Hepinize yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty Modern Warfare 2'ye devam ediyoruz. İkinci Güneş adlı bölümle. Oğlum, yanlış Windows tuşuna bastım. İkinci Güneş, R. James Ramirez, Washington DC, ABD. O önceki bölümün devamına başlıyoruz. CPL Dun burada. Aa, bu adamı öldürüyorlar, evet ya. Bak Foley burada. Abi çok güzel ya. Cephane bitti, cephane at. Son şarjörü ileride kullan diyor. Hayır. Son olmasın be. Çok kalabalıklar. Lan lan. Dün ölme. Hayır, cephane yok. Ne oluyor lan? Bura nere oğlum? Bu ne lan? Oğlum, uzaydayız lan. Dünyanın karanlık tarafına doğru bakmak istiyorum. Sancak tarafına doğru 12 derece dönüş yapman gerek. Bu ne lan? Güzel oldu, görüntü alıyoruz. Uydu Houston size ulaşıyor mu? Oğlum, füze geliyor lan. Aa, bu füze ateş ediyor füze galiba. Bugün uydu falan atılmayacaktı değil mi? Atılmayacaktı herhalde kanka. Herhalde yıldız falan kayıyor dermişim. Tabii ki bomba füze var. Abo. İSS konuş. Kontrol konuşuyor. Oh, aa, oh. Oh. Oh, hayır. O bize gelmez değil mi ya? Gelirmiş. Gelirmiş. Oh. Oğlum, bug mı oldu lan? Silahın ortasındaki şey niye yok? Yani oğlum, silahın ortası. Ne oluyor? Derhal sokaktan çekilin derhal. Bu hiç iyi değil beyler. Oh, bu ne lan? Durmayın, ilerlemeye devam.
Mermi de yok ki ya. Oha. Oh. Ne vuruyor lan bize? Mermi? Heh, mermi. Nereden bulduk mermiyi? Ne kadar mermimiz var? Ben niye göremiyorum mermi sayısını? Silahlarımız hala çalışıyor. Bu da hala bir sizin silah kırmızı noktası yok beyler. Biraz sıkıntı. Ama hala çalışıyor tabii ki silahlar. Oğlum hadi ya. Hareket edin biraz. Dışarı mı gidiyorsun, kafayı mı yedin diyor. Tabii ki dışarı gidiyorsun. Ya. Etraf sakin. Hadi, hala kazanmamız gereken bir savaş var. Oha, mermiye bak lan, 357 ne? Güzel güzel güzel. Optikler devre dışı. İletişim hatları da öyle görünüyor. Bloklardır. Tek bir tane çalışan sokak lambası kalmamış. Bu ne? Ha, bu da M4 almış. Aynı. Sadece bunun optiği var da optikler çalışmıyor. Kim kaldıysa arayıp tekrar toparlanmamız gerek onbaşıdan. Onbaşıdan anlaşıldı diyor. Oğlum hadi ya, biraz hızlı. Hareket. Hareket bereket. Oğlum niye geçemiyorum? Lan? Yıldız kim lan? Ha tamam, bu bizden adam. Sen nereye gidiyorsun? Herkese haber vermeyi. Viski, viski, ay konuşamadım. WHİSKEY otele gidin hemen diyor. Çabuk diyor. Tamam o zaman biz de çabuk çabuk gidelim WHİSKEY oteli. Dur, önden sen. Önden ben gidiyorum. Temiz temiz, tamam. Bunların kapıyı kırmasını bekleyeceğiz. Gelin burayı kırak beyler. Adam görebiliyor muyum? Göremiyorum. Bize patlatın beyler. Hadi bak. Aa, aa. Hayır ya. Aga be. Ya ne oynardım be bu oyunu. Ya var ya, bu bölümü hiç unutmuyorum ya. Bu bölümde oynardım baya. İkinci güneş. Bir dakika, benim bomba atarım yok mu birader? Oha, 590 mermim var. Ya bro, bu mermiyi bitirebilen de yani ne bileyim yani.
Oğlum. Nereden vuruyorsunuz o? Kaçıyorlar, kaçıyorlar, kaçıyorlar. İleri, ileri, ileri. Temiz. Ama burası temiz değil. Bombayı yere attım. İnşallah patlar da ölürler. Abi buraya niye bomba atıyoruz ya? Gittiler mi lan? Ha, bitmemişler lan. Bunlar bizim adam değilmiş. Onları bizim adam sanmış. Ölüler değil mi? Tamam, temiz temiz temiz. O da temiz, hadi. Whiskey Otel diğer tarafta. Of, buradan bir an önce giderim ya. Ölmek istemiyoruz hiçbirimiz. Dun yaşayan var mı diye bak, seni koruyoruz. Oğlum Dun ölecek gibi geldi bana sanki ama neyse. Gididi. Ölmüş. Sessiz. Üç düşman menzilimde. Sessiz ilerleyin ve pozisyon al. Temiz atış yapalım. Duman edin ha. Direkt duman ettik lan. Yani tamam, içeridekiler. İçeridekiler derken arkayı koruyorum. İlerleyin. Temiz. Ha, kötüsü olamaz herhalde. Her tarafta kafamıza helikopter enkazı yağdığına mı yanayım diyor. Öldüler. Sokak temiz. Hazırız hadi. Nasıl Whiskey Otel mi lan? Düşman aktivitesi olabilir. Gözünüzü dört açın diyor. Geldik. Sonunda kuru bir yer. Baştan anlaşıldı diyor. Ramirez önden git diyor. Zaten önden gidiyorum.
Kapıdaki menüne bakın. Başkana sığınağı batı katta sanıyordum. Yok, orası turistler için, asıl mekan burası olmalı. Oo, asıl mekan burası. Hadi giriyoruz. Hadi bakayım. İster inan ister inanma bura orada dönmüş. Umarım zamanında çıkmışlardır buradan. Bitti mi lan? Oha lan bitti. WHİSKEY Otel. Ama bu bölüm çok çok şey oldu ya. Kısa oldu, o yüzden buradan devam edelim WHİSKEY Otel'den. Çavuş Foley'i WHİSKEY Otel'e kadar takip et. İlerleyin WHİSKEY Otel'e kadar. Abi WHİSKEY Otel'e gidiyoruz hadi. Yani yine silahların optikleri yine çalışmıyor. Sağ. Dürbüne mi bakıyorsun? Dürbüne bakmaya gerek yok. Direkt koşarız kanka. Var bizim adam, bizim adam. Nereden vuruyor lan? O şerefsizlere bak, nereden gelmişler? Aa, sana üzüldüm ya aga be. Bak dur, tam kafasına sıkacağım ki. Tamam. Ya siz nereye kaçıyorsunuz birader? Ya bak burada Ramirez var. Siz Ramirez'in kim olduğunu biliyor musunuz mu? Oğlum siz kimsiniz de oyun tarihinin en iyi karakterlerinden olan Ramirez'e saldırıyorsunuz lan. Bak o yaralanma bir gitsin dur. Heh. İyileşeyim, bekle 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 dur. Heh. Ya siz şimdi nanayı yemediniz mi? Heh. Heh. Bom. Patla. Bom. Kolaydı. Çerez. Oğlum kaç kişisiniz lan? Ya optiğin şeyi de yok tabii. O yüzden tam göremiyorum ama bak o güzel vuruyorum ben yine de. Ya bak adam mısın lan? Ramirez hadi ne oğlum, adamları öldürüyorum işte. Aa girdik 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 ama burası WHİSKEY Otel değil galiba. Yoksa WHİSKEY Otel mi bilmiyorum. Oğlum WHİSKEY Otel şurası lan, burası değil. Dur kapıyı aç lan dur oğlum, niye durma şey yapıyorsunuz lan hep? Ses geliyor, bir şeyler geliyor. Hadi hadi aç kapıyı lan. Niye iki tane kapı var? Kapının önünde kapı koymuşlar. Ya ilerle dur. Kolaysın lan.
Kızıl nokta görüşü diyor da bak kızıl noktalar çalışmıyor. Neyse en azından bu daha iyi. Tam bununla daha iyi görebilirim. Ama bunun mermisi az bu yüzden. Al yine bizim silah kanka. Bunu düşman sandım ya 2 saniyeni. Şunlar vursak parçalanıyor mu? Evet parçalanıyormuş. Ya nereden vuruyorsunuz? Tamam bunun yerine bulalım. Tamam mantıklı. Aga be ölmüş. Oğlum nerede vuruyorsun lan? Of. No gelin no. Ya ne zamandan beri adam oldum siz diyeceğim de Duna vurdum yanlışlıkla. Buna özür dilerim dostum. Amacım sana vurmak değildi. Ciddi söylüyorum. Cidden amacım sana vurmak değildi. Ya gel ya şuraya bombayı at kanka. Donmuş lan bu bıçak atacak. Ya nereden nereden? Ya yanıma giriyorlar vuruyorlar ve benim haberim yok ya. Senin de bitmek üzere bu arada beyler. Yeni serimiz Modern Warfare 2019 olacak diyeceğim de zaten ona başlamıştık. Bayağı da bölüm oynadık. Onu da bitirdikten sonra yeni serimiz olacak Modern Warfare 3. Ya bugün bir tane de Undertale videosu çekmeyi düşünüyorum ya. O kadar Undertale videoları gelecek dedim çekmedim arkadaşlar, üzgünüm. Bugün Undertale iyi son başlama videosu gelir. İyi son yaparız sizinle birlikte. Ama uzun sürecek bir seri. Neyse uzun sürerse sürsün. Sıkıntı değil. Oğlum yeter. Bak küçükken de hatırlıyorum aga. Bak bu bölümde o kadar takılıyordum ki. Küçükken hatırlıyorum aga. Bu bölümde bayağı takılıyordum küçükken. O zaman yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Ama ben bir şey fark ettim. Düşmanımın düşmanı dostum oluyorsa dostumun dostu düşmanım mı oluyor? Olabilir. Düşünmek lazım. Oğlum siz beni kim sanıyorsunuz lan? Ya bak yine öleceğim. Hayır ölmeyeceğim. Lan çık lan. Sen nereye indin lan? He, düşmüş ya ben de diyorum ne olmuş.
Neredesiniz lan? Nerede lan bunlar? Ha? Koşmamalıydım sanırım öyle. Nerede? Şerefsiz. Vur. Girdik, girdim, girdim, girdim. De burada ne yapacağız? Kapıyı açacağız. Aç poli. Biz niye açamıyoruz onu merak ettim ya. Oo git. Gelme. Tamam tamam, temizledim temizledim temizledim. Temizleyememişim. Oo, otele giriş yaptık. WHİSKEY Otel. Ana SGT Foley'i vurdular da SGT Foley ölmüyor çünkü bu baş karakterlerden bir tanesi. Ya sen Foley'i mi vuruyorsun lan? Adam vuracağım. Ya bu bizim adam lan. Bunlar nerede çıktılar yukarı? Tamam, çabuk çabuk. 3 saniye çatıya varmam gerek. Koşun koşun. Oo. İşaret fişeklerini kullan. Kullan. Oğlum füze var lan orada. Füzeyi mi ateşleyeceklerdi buraya? Tamam tamam, işaret fişekleri. Bir şey ateşlemeyin sakın buraya. Moskova'ya ne zaman gidiyoruz? Daha var ama gittiğimiz zaman orayı yerle bir edeceğiz. Zamanı gelince onbaşı. Zamanı gelince. Oo, bitti ya. Güzel de bitti. <laughs> WHİSKEY Otel. WHİSKEY Otel'i geri almak adında başarı aldık. Başarım. Bu bölüm de çok güzeldi. O zaman bugün bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.